Arkadaşlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte yeni güncellemede gelen kuluçkaları, petleri, her şeyi inceleyeceğiz. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar, ben biraz önce açtım iki tane. Yok, üç tane. Bakın nasıl. Ha, bu ikisi vardı bende. İki tane açtım. Bir tane daha olimpiyadağı. Bir de olimpiyadağı ejderhası çıktı. Şimdi bir tane daha açacağız. Arkadaşlar kusura bakmayın, hastayım. Aa, çok güzel. Benim şu an yüz on beş tane kuluçkam var. Son iki tane daha açalım. Gene olimpiyada ankası çıktı. Neyse. Lütfen midilli çıksın ya. Çok güzel. İlk siz bakın ne çıkacağını. Şu an ben kapattım gözümü. Bakın siz. Ve ya üf, gene olimpiyada ankası çıktı. Neyse, şuradan bunu büyütmek istiyorum. Çok merak ettim. Çok güzel. Allah'tan X D Plus'ım var da reklamı atlayabiliyorum. Yoksa şimdi bir sürü reklam izlemiştim. Bir de bunu deneyeceğim. Ne? Olimpis Dağı iki ayaklı Minotaur. Minotaur mu? Minotaur pardon. Çok güzel oldu. Bir daha şey e, elmasımı harcamamayı düşünüyorum. Çünkü başka bir şeylere, diğer videoda başka bir şeyler için harcayacağım. Aa, arkadaşım geldi arkadaşlar. Video oyunu diyeyim de anlasın. Şu an özel dünya açamam Sezen. Özür dilerim. Video oyunu olmaz Sezen. Yeni gelen üstümüzü deneyelim. Ay pardon. Burada mı? Oy, çok güzel. Bu biraz kötü oldu ama bu çok güzel. Kendi saçımı kullanacağım ben.
Şu an güzel oldu. Eldivenimizi de çıkaralım böyle. Güzel oldu, kaydedelim. Ay çok kötü oldu eldiven. Videoyu şu an olmaz Sezen. Ee, sana bir dur ya ama. Hello Kitty köpeği vereceğim. Bakalım ne vereceğim. Takas da yapalım bu videomuzda inşallah yapabilirsek. O zaman sana. Aa, sizinle söz vermiştim. Neyse. Şimdi bakalım kimler var. Maya da var. Ya Maya da vardı. İkra'yı da davet edelim. Ziyaret ettik pardon. Şu an biraz sonra İkra'yı arayabilirim eğer açarsa. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet, İkra'yı aradım, açmadı ama şu an burada. Hadi İkra. Neyse, İkra görmüyor.
Evet arkadaşlar. Partiye mi gitsek? Neyse, petlerimi göstereyim size arkadaşlar. İsteyen varsa takas hepsi açık. Bakın şöyle. Bu arada bir sürü sultan papağanı var. Satmayı düşünüyorum ama üç yüz elli lira bence az. O yüzden satmayacağım. Bakın şöyle. Bu kadar. Şu oynayalım Monster Lab. Arkadaşlar eğer bu videonun buraya kadar geldiyseniz abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Oo, çok çok güzel olmuş tanrıça şeyleri. Bakın aşk tanrıçası. Sonra neydi? Ay tanrıçası var. Sonra şimşek tanrıçası. Sonra bunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Çok güzeller. Bakalım yeni bir şeyler gelmemiş buraya. Hmm. Ha, Minotaur mu gelecek ara? Ya Minotaur ne ya? Yanlış söyledim. Mom topu. Akşam Minotaur yılan. Arkadaşlar hastayım. Sesim kesin kötü geliyor ama normalde sesim böyle değil. Oo, hepsini buldular. Ben bir şey bulamadım daha. Bu arada nasıl olmuş arkadaşlar? Hani ya? Herkes buldu, bir tane kaldı. Bari onu da ben bulayım. Kalpli olan mı kalmış? Kalpli olan da ben bulayım yani. Çok merak ediyorum ne olduğunu, o yüzden gideceğim. Ne diyor Lisa? Ya yok ki.
Ben nerede? Buldular hepsini. Ben bulamadım. Zorlaştırmışlar oyunu ama oyun çok güzel. Mısır piramitleri falan ne alaka? Aa geliyor, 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 geliyor. Neyse çıkalım. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.